Doğu Türkistan yeni bir katliamın eşiğinde. Bölgede Çin devletinin Uygur Türklerine karşı asimilasyon politikası devam ediyor. Yaşanan son olaylarla alakalı Doğu Türkistan Maarif ve Dayanışma Derneği ile İ H H İnsani Yardım Vakfı ortak bir basın açıklaması düzenledi. Ayrıntıları şimdi Süleyman Tunç'tan alıyoruz. Evet, neydi bu açıklamanın ayrıntısı Süleyman?
Selda Atalay, sizin de söylemiş olduğunuz gibi Doğu Türkistan yeni bir katliamın eşiğinde. Hatırlanacağı gibi iki bin dokuzun beş Temmuz'unda maalesef Doğu Türkistan'da Çin askerleri tarafından bir katliam yapılmıştı ve bu katliamda dünyadan farklı bölgelerden tepki toplanmıştı ve bu katliamın yıl dönümüne yaklaşık bir hafta kala yirmi altı Haziran'da Doğu Türkistan'ın önemli şehirlerinden Turfan'da e, Uygur Türkleri, Uygur gençleri e, Mıs-, e, Çin'in Doğu Türkistan'a uygulamış olduğu asimilasyon politikasını e, tepki amaçlı bir gösteri düzenledi ve burada e, yapılan gösterilerde yine e, Çin askerlerinin e, tepkisiyle karşılaşıldı ve orada şu anda gerilim her geçen gün her e, dakika daha da artıyor ve katliam aslında tekrardan alevleniyor diyebiliriz ve bize gelen ilk bilgilere göre şu anda Doğu Türkistan'da yüze yakın Uygur Türk'ü hayatını kaybetti Çin askerlerinin yapmış olduğu e, çatışmalar esnasında ve Çin devletinin de oradaki çatışmalarla ilgili sert tutumu var ve bir an önce çatışmaların, e, bir an önce oradaki gösterilerin bastırılması ve e, Uygur Türklerinin neredeyse bölgeden uzaklaştırılması için emirler yağdırıyorlar sürekli. İşte burada yaşananlara dikkat çekmek üzere bugün bir basın toplantısı düzenlendi. E, Doğu Türkistan e, Maarif ve Dayanışma Derneği ile İ H H İnsani Yardım Vakfı ortak bir basın toplantısı düzenledi ve bu toplantıda Çin, şu anda Doğu Türkistan'da yaşananlara dikkat çekmek üzere yapılan bir toplantıydı bu. İşte bu toplantının detaylarını da yanımızdaki değerli konuğumuzdan Doğu Türkistan Maarif Derneği, Maarif ve Dayanışma Derneği Başkanı Sayın Hidayet Oğuzhan'dan alacağız. Efendim öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Ee, geçmiş olsun diyelim. Ee, şu anda maalesef Doğu Türkistan'dan iyi haberler gelmiyor. E, toplantıda neler konuşuldu? E, sizin e, toplantıda söylemiş olduğunuz sözler nelerdi?
Ee, şimdi Doğu Türkistan'da e, bu, burada toplanmamızın as, asıl e, amacı Doğu Türkistan'ın yirmi altı Haziran'da Turfan'da bir büyük çatışma, katliam oldu. E, bunu e, onda, onun akabinde bu e, ona Çinlilerin sert tepkisiyle, sert e, silahlı müdahalesine tepki gösteren e, hareketler Doğu Türkistan genelinde yayıldı. Ya bunu e, ellerinde silah yok insanlar. Hemen bir gün sonrası e, Hotan'da dört yüze yakın kişi e, camiden cuma namazına çıkışı e, protesto etmek için hükümet binasına e, doğru gidiyor yolda. Hemen camiden çıkar çıkmaz e, askerler müdahale ediyor ve orada üç beş kişi e, şehit ediliyor. Ve buna e, kızgın olan insanlar tekbir getirip yola çıkınca e, buna büyük bir e, silahlı e, eyleme dönüştürüp onlara e, ateş, e, yaylım ateş açıyorlar. Ve burada insanların ilk olarak bize o gün gelen haberlerde yirmi altı kişinin öldüğüydü. Ve bu da net bir net bir sayı değil. Ve buradan kaçan insanlar tarlalara, ormanlık taraflara kaçanları, yani bunların hiçbiri kurtulmasın diye anonslar geçilerek helikopterlerle aramaları yapıldı ve birçok sayıda insanların ölüp ve yaralı olduğu haberi geldi. Onun, onun dışında internet telefonlarının kapanmasıyla haber alamadık ama Ürümçi'de benzeri bir çatışmaların yaşandığı haberi geldi. Ve bugün geldiğimiz, gelenen noktada Doğu Türkistan'da dediğiniz gibi yüze yakın ölüm şehidimiz var. Ve Çin Doğu Türkistan'da üç milyondan fazla yarı asker, çiftçi asker birimi var. Ona rağmen Çin'in iç kesimlerinden asker yanağı yapıyor. Ve Urumçi'de iki gün önce büyük bir askeri tatbikat yapıldı ve Doğu Türkistan genelinde e, askeri olağanüstü hal e, bir şekilde şehirlerin çıkış ve girişleri e, kontrollü, kapalı, e, er, internet ve telefonlar erişimde zorluk çekiyoruz. Ve operasyonlar devam, evlere baskınlar var. E, yüzlerce insanın tutuklandığı haberi geliyor ve şu an Çin'e karşı konuşan ve bu olaylar üzerinde duran her kimse bunu e, ihbar edene yüz bin yuan, on altı bin dolar civarında e, para verileceği konusunda ve Çin Cumhurbaşkanı bu tür olaylara karışanları ve sokağa dökülen her, her kimse her ne pahasına sert bir şekilde ezilmesi konusunda e, açıklama yaptı. Bundan dolayı çok endişe ediyoruz yani.
Şunu biliyoruz ki e, zaten yirmi altı Haziran'a kadar değil, sürekli olarak Doğu Türkistan'dan maalesef bu şekilde haberler geliyor. E, yani bu nasıl oluyor? Yani bugüne kadar hep var mıydı, yoksa yirmi altı Haziran'dan önce de size bilgiler geliyor muydu o Doğu Türkistan'da ve Urumçi'den olsun, Turfan bölgesinden olsun?
Ya orada zulüm, e, haksızlıklar, baskılar rutin hale geldi. İnsanlar alışmıştı. Yani ezilerek ezilmeye alışmıştı. Ve şu an dünyanın her yerinde biliyorsunuz insanlar hak ve özgürlükler için bir şey konuşuyor, ifade ediyor. Ondan dolayı Doğu Türkistanlar son günlerde e, kendine yapılan e, zulüm, zulmü anlatmak için, haykırmak için internette, sosyal medyada ve bazen e, bu tür olayların yaşandığı zaman sokağa dökülme gibi bir eylemlere de bu bir yeniliktir bizim açımızdan. altmış dört senede ilk olan şeyler Ürümçi e, olayından itibaren. Şimdi onun için Çin buna tahammül edemiyor, telaşa kapılıp hemen buna sert bir şekilde e, e, silahlı müdahale ediyorlar. Ve bu vesileyle şimdi Doğu Türkistan'da bir e, ayaklanma sesleri duyuluyor. Çin'in çünkü provoke etme bir havasında silahlı askerlerin yollarda e, barikatlar kurup şehirde dolaşmasıyla insanlar hem tedirgin hem korkuyor hem gençler de buna karşı e, kendini feda etme gibi böyle bir ruh ortaya çık- çıkmış.
Sizin basın toplantısında, ya az önce yapmış olduğunuz toplantıda bir çağrınız vardı. O çağrıyı yineler misiniz? Yani neler konuşuldu toplantıda, kimlere çağrı yapıldı?
Evet. Şu an Doğu Türkistan'da olup bitenler e, tamamı e, Çin kaynaklı, e, Çin menşeli haberler olduğundan bazı ölüler ve tutuklanma sayısı çoğunlukla buna itibar edilmez ve bu konuda onun için bizim sesimiz kısık kalıyor. Onun için dünyada ilk e, olarak Türkiye Cumhuriyeti başta olmak üzere İslam e, İşbirliği Örgütü, Arap Birliği, e, Avrupa Birliği, yani insan haklarını koruyan bütün teşkilatların e, Türkiye'deki S T K'lar tabii ki e, Türkiye faktörü çok önemli Doğu Türkistanlılar açısından da oraya bir heyet olarak, bağımsız ve tarafsız bir heyet olarak Doğu Türkistan'a gidip e, olayları yerinde incelemesi ve bu konuda raporları getirip Çin'e e, bir yaptırım ve baskı düzen, düzenlenmesini e, buradan talep ettik.
Peki, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İnşallah en yakın zamanda bu çatışmaların sonlanmasını biz de umut ediyoruz. Evet, Selda Atalay, e, Doğu Türkistan Maarif Derneği Başkanı Sayın e, Hidayet Oğuzhan.